Evet, kablosuz ağlara yönelik e, saldırılardan bahsedeceğim. E, örnek bir uygulama yapacağım. E, burada temel alacağım konu W P A ve W P A iki ağlarına yönelik saldırılar. W P A, W P A iki ağları web'e göre daha güvenli. E, web şifrelemesinde direkt olarak e, kırılma gerçekleşiyor olabilirken W P A iki mekanizmalarında word list ile brute force atak yapılması gerekmekte. W P A iki A E S şifreleme türü ile değişmiş. E, W P A değil de W P A iki kullanılması e, daha güvenli. E, aksi halde diğerleri kolay bir şekilde e, kırılabiliyor. E, uygulamamızı gerçekleştirmek için e, airmon-ng tool'unu kullanacağım. E, airmon-ng tool'uyla e, W P A iki korumalı bir Wi-Fi'ya, e, kendi Wi-Fi'ıma e, bir brute force word list ile brute force atak e, gerçekleştireceğim. En başta e, onun hakkında, Wi-Fi'm hakkında handshake toplayacağım, bilgi toplayacağım. Ondan sonra e, oluşturduğum, e, internet üzerinden indirdiğim, temin ettiğim word list'le e, bu ata, e, saldırı saldırıyı gerçekleştireceğim. Şimdi en başta bir wireless atak gerçekleştirebilmem için e, benim bir e, wireless e, kartımın e, sanal makinama e, takılı olması, bağlantılı olması gerekiyor ki tarama işlemini yapabileyim. E, bunun için e, şöyle sanal makinem, e, normal makinem üzerinde bir wireless kart var. Evet, mevcut. Ama bu kartı e, ana e, bilgisayar bilgisayarımın bulunduğu işletim sistemi kullandığı için e, şu an sanal makinama tanıtamıyorum. E, çünkü bir yerde kullanılıyor. E, bu işlemi yapabilmem için de benim harici bir e, Wi-Fi adaptörü alıp e, bağlayıp e, onu sanal sunucuma, e, sanal makinama göstermem gerekiyordu. Ben de e, bunun için internet üzerinden e, Kali ile uyumlu U S B e, Wi-Fi adaptör aldım. E, şu an U S B'den bilgisayarıma takılı. Yani eğer e, böyle bir kartınız yoksa e, bu işlemi yapamazsınız. Ama tabii şöyle ki Kali e, ana işletim sisteminiz ise e, direkt e, sizin donanımınızla e, iletişim içerisindeyse, Wi-Fi kartınız da varsa bu e, bilgisayarınızda e, Kali onu kullanarak e, bu saldırıyı gerçekleştirebilecek. Ama benimki benim makinem sanalda olduğu için e, bir Wi-Fi adaptörü bağlamam gerekti. E, U S B yoluyla Kali ile uyumlu e, bir Wi-Fi adaptör aldım. Kali, e, e, birçok adaptör Kali ile uyumlu olamay-, olamayabiliyor. Bunun için e, alırken, e, bunu temin ederken Kali ile uyumlu olmasının e, önemli. E, uyumlu olması gerekiyor.
Şu an bir şu an e, bilgisayarıma bağ, bağlı olan Wi-Fi adaptörlerini listelemem için ifconfig deyip çalışıyorum komutumu. Gördüğünüz gibi e, şu an iki tanesinde wireless kartın tak, takılı olmadığını, aktif olmadığını söylüyor. Ama bir tane W LAN sıfır Moon adında e, bir Wi-Fi adaptörümün e, sanal makineme bağlı olduğunu gösteriyor. Şimdi şöyle ki sizin, örnek veriyorum, bu Wi-Fi adaptörünü aldınız, taktınız direkt bilgisayarınızda. Bu ana işletim sisteminizde e, Wi-Fi iki diye görünecektir. E, sanal makinenize, makinenize direkt gelmiyor. E, yani şöyle taktınız, görmediniz. E, ifconfig yazdınız, çıkmadı. E, no wireless, no wireless çıktı, görmedi. Player kısmına geliyorsunuz makinenizi açtıktan sonra. Şurada remoteable device. Yani harici bir aygıtı bağlayacağız biz buraya. Benim gördüğünüz gibi şu an tikli Ralink sekiz yüz iki on bir W LAN. Bu benim e, U S B wireless adaptörümün ismi. Bu sizde büyük ihtimal disconnect şeklinde gelecektir. Buraya ifconfig yazdığınızda da gördüğünüz gibi e, herhangi bir Wi-Fi adaptörüne rastlamayacaksınız. Bu durumlarda da aynı işlemi tekrarlıyoruz. Player, Remoteable Device, Ralink sekiz yüz iki on bir benim e, U S B Wi-Fi adaptörümün adı. Connect diyorum. OK diyorum. Ve bağlantım, e, ses de geldi zaten. Bağlantım gerçekleşiyor. Ifconfig çektiğim zaman tekrardan gördüğünüz gibi e, U S B Wi-Fi adaptörüm buraya geldi. Bu saldırıları e, şu an e, harici olarak bağladım. Bu U S B Wi-Fi adaptörü üzerinden yapacağım, gerçekleştireceğim. Evet, e, airmon-ng tool'umu kullanarak start veriyorum W LAN e, sıfır adlı U S B Wi-Fi adaptörüme. Başlatıyorum yani bunu. Evet, bir dakika, bir daha tekrardan ismini kontrol edeyim. W LAN sıfır Moon. Clear yapayım bir. Evet, gördüğünüz gibi şu an Wi-Fi adaptörümüzü aktif hale getirdik. Ee, şimdi bu Wi-Fi adaptörümüzü kullanarak e, Wi-Fi adaptörümüzün alanındaki Wi-Fi'ları taratmamız gerekiyor. E, bize bu Wi-Fi'lar hakkında bilgi toplaması gerekiyor. Onun için Air Airodump N G W LAN sıfır Moon diyorum. Yani bu Wi-Fi adaptörüm üzerinden taramayı gerçekleştir diyorum. Şu an alanı dahilindeki Wi-Fi'ların bana B S S I D'sini, S S I D'sini, normal E S S I D'sini, kanalını e, gibi bilgileri gösteriyor.
Burada amaçladığım e, Wi-Fi gelene kadar, onun hakkında e, bilgi toplayana kadar bekliyorum. Buranın çalışmasını e, sürdürmesini e, sağlıyorum. Benim e, kendi ağım D-Smart ağı. E S S I D'den görebilirsiniz. Bu e, direkt görünen ismi D-Smart. E, burada da B S S I D numarası var. Bu önemli. Saldırıyı e, bunun üzerinden yapacağız. E, ben şu an bulduğum için taramayı durdurabilirim. E, çünkü gerekli bilgiler geldi benim Wi-Fi'im e, hakkında. Taramayı durduruyorum. O yukarıdaki bilgileri kullanacağım. Evet. Airodump diyorum. Tire N G tire C diyorum. Tire C ile saldırı yapacağım şey, e, evet saldırı yapacağım Wi-Fi'nin kanalını belirtiyorum. Kanal numarası da şurada C H denilen sütunun altındadır. E, ben D-Smart ağı benim e, Wi-Fi'm olduğu için iki numaralı olanı buraya yazıyorum. Sonra tire V diyorum. Şu an bir handshake toplama işlemi yapacağım burada. Ee, burada tire V ile topladığım handshake'leri e, bir dosyaya kaydetmem gerekiyor. Bu dosyayı kullanarak çünkü brute force e, atak gerçekleştireceğim. Burada e, dosyayı otomatik oluşturup bunları kaydetmesi için bir dosya isim veriyorum tire V ile. D-Smart iki diyeceğim buna. Sonra tire tire deyip B S S I D diyorum. Buraya D-Smart ağıma ait B S S I D numarasını alıyorum. Yapıştırıyorum. Evet ve bu e, handshake toplama işleminde hangi U S B Wi-Fi adaptörüm üzerinden yapacaksam onun adını yazıyorum. Benimki V LAN sıfır Moon'du. Başlatıyorum. Şu an gördüğünüz gibi e, handshake toplama işlemini başlattı. E, bu aşama biraz uzun sürebilir. Yani e, şöyle ki zaten bu işlem bitmiyor. E, bunu e, kendi sürekli toplamaya devam ediyor. Bir on on beş dakika kadar çalıştırabilirsiniz siz. E, on on beş dakika sü-, sürmesi yeterli. Ondan sonra gerekli bilgileri toplamış oluyor.
Ben o yüzden şimdilik videoyu durduracağım. Evet, e, ben handshake toplama işlemini e, durdurdum. E, devam edecektim aslında da ama önceden yaptığım bir handshake toplama işlemi olduğu için e, dosya bu dosyayı kullanacağım. Bu dosya üzerinden e, brute force atağı gerçekleştireceğim. Tabii bu brute force atak gerçekleştirmemiz için en başta elimizde bir e, word listin olması gerekiyor. E, bu word listleri e, standart olmuş e, halini yani internet üzerinden bulabilirsiniz. E, ben Türkçe word list yazıp örnek veriyorum. Bir tanesini indirdim. E, veya kendiniz Crunch tool'unu kullanarak e, amacınıza yönelik e, word listler oluşturup e, bu word listleri brute force atağınızda kullanabilirsiniz. Şu an ben bir L S komutunu kullanarak e, bulunduğum dizinde listeleme yapıyorum. Belgeleri listeliyorum. Burada gördüğünüz gibi e, dsmart sıfır bir cap, dsmart sıfır bir C S V, dsmart sıfır bir kismet nokta C S V, dsmart sıfır bir kismet nokta nextml gibi e, dosyalar var. Bunları ben önceden oluşturmuştum. Log dosyamız var. Log C S F. E, ve az önce yap-, başlattığım handshake e, ile alakalı dsmart iki adını vermiştim. E, dosyalar oluştu. Burada şu an e, o dosyaları görüntüleyebiliyoruz. Ama ben işlemi uzun tutmadığım için, iptal ettiğim için e, şu an bu dosyalar benim bir işime yaramaz. Benim önceden e, uzun süre beklediğim bir e, handshake toplama işlemim oldu. Bu da dsmart sıfır bir cap dosyasında şu an kayıtlı. Şu an burada gördüğünüz gibi bir de wordlist nokta T X T dosyam var. E, şöyle wordlist T X T diyorum. Gördüğünüz gibi çokça uzun, e, içerisinde şifrelerin bulunduğu, e, yani kırılmasının umulacağı şifrelerin bulunduğu bir liste. Burada her türlü aklınıza gelebilecek e, kombinasyon var. E, tabii ki amacınıza yönelik olmalı. E, olmayabilir. E, onun için e, siz de kendinize word list oluşturmak istiyorsanız Crunch tool'unu kullanabilirsiniz. Kullanımı çok basit. Clear çekiyorum bir. Şimdi ben benim handshake toplama işlemim, bilgi toplama işlemim tamam. E, word listim tamam. Word listimi, word listim hazır. Ne yapacağım? Air crack N G tool'umu kullanacağım. Tire N G e, tire V ile word listimin dosya yolunu belirteceğim. Benimki root dizinin altında word list text ve e, bir boşluk bırakıp arada e, burada handshake işleminden çıkan cap dosyamı belirteceğim. Dsmart Tire sıfır bir cap. İşlemi başlatacağım. Şu an gördüğünüz gibi word list içerisinden e, tüm kombinasyonları deneyerek şifremi bulmaya çalışıyor. Bu aşamayı da biraz bekliyorum. Eğer şifrem içerisinde mevcut ise bunu bana e, gösterecektir. Evet, şu an gördüğünüz gibi ben videoyu durdurdum ama bu sırada e, word listimde bulunan tüm kombinasyonları denedi ve e, şifremi buldu. Şifrem şu an burada yazdığı gibi. E, siz de e, bu şekilde word listler oluşturup e, kaba kuvvet brute force atak e, saldırıları yaparak e, Wi-Fi hackleme, Wi-Fi e, şifresi bulma işlemlerini e, airmon-ng tool ile gerçekleştirebilirsiniz.